Evet. Hadi bakalım. Sevgili oğlaklar. Yükselen burcu oğlak, güneş burcu oğlak, ay burcu oğlak olan sevgili minnoşcuğum. Acaba sen bu hafta nasılsın sevgili oğlak burcu? Gel bakalım. Hmm. Ana, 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 kız, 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 kız. Aa, çok güzel. Ama bak şöyle bir şey var oğlak. Yani hmm, sevmedim ama burayı biraz ben. Sen zaten çok stabil bir burçsun. Çok mantıklı insansın sen zaten. Bu hafta bunu çift X ağacını yaşayacaksın. Evet, yanlış duymadın. Çift X ağacını yaşayacaksın. Yani şu var. Bu hafta şüpheler, ikilemler, duyguların böyle son bulduğu, kendimden eminim, bu konudan eminim dediğin konuların bitecek ve yerine sağ hani böyle somut bir şeyler isteyeceksin. Mesela birine şimdi güveniyorum dersin veya en başından beri güveniyorum ama içinden böyle bir şüphe, te- tedirginlik, huzursuzluk vardır ya. Sen de şu algı alı olacak. Bana bu adımı yapmazsa ben ona hala da güvenemeyeceğim teması olacak. Sen bu hafta elle görülür, somut bir şey isteyeceksin. Hani böyle bir şeyin tamamlanması için, negatiflerin son bulması için bir şeyler beklediğim ve arzu ettiğim bir tema. Ama senin için bu hafta e, haberci rüyalar görebilirsin. Ve sezgiler senin için çok aktif, sezgiler senin için çok aktif olduğunu kartın gösteriyor. Peki devam edelim. Gel bakalım. Peki sevgili Oğlak, aklındaki kişi nasıl peki bu hafta? Oo, şimdi Oğlaklar. E, aklındaki kişiyle sen bu hafta bir güç yarışına girebilirsin. Bak bitirici konuşmalar sergilemeyin birbirinize bu hafta. Bak çünkü çok kritik geldi kartlarınız. Hani böyle e, şunu görüyorum. Bir anlık çelişki, bir anlık kıskançlık, bir anlık şüpheyle birbirinize sonradan pişman olacağınız laflar söyleyebilir ve birlikteliğinizin kopuşuna se- sebep olabilirsiniz olduğunda kartın gösteriyor. Bak ona göre dikkatli olmanı tavsiye ediyor sana kartların. Peki sevgili Oğlak, enerji nasıl peki bu hafta? Bir de kartı bunu göstersin. Ee, Oğlak bu hafta gerginliğe odaklanmaman gerekecek. Tamam mı? Bak net yorum. Bu hafta odaklanmamaya çalış. Sen bu hafta bir şeyi sonlandıracaksın, bitireceksin. Belki bir, belki bir birlikteliği, belki bir negatifliği bitiriyorsun. Bak buraya attı. Peki aklındaki kişi nasıl diye bakalım. Ee, önünü göremiyor ve nefes almak istiyor. Bak ve, ve iş içinden de çıkamadığı konuları var. Aman yapmayın. Bak yapmayın, Allah rızası için yapmayın.
Peki. Gel bakalım. Sen bu hafta ne yapmalısın sevgili oğlak? Göstersin kartın. Arayışta olmamalısın. Kafanı karıştıran konulara takılı kalmamalısın. Ve geçmişi kurcalama diyor senin için kartı. Ve umudu asla bırakmama. Şimdi bırakmaz, e, bak konuşmadım. Umudu asla elden bırakma ve vicdan kelimesini bu hafta sorgula. Hani şu var, bu hafta birilerinin üstüne haddinden fazla gidebilirsin. Tarafsız olmayı tercih et diyor senin için bu hafta kartın. Çünkü en doğrusu bu diyor. Peki sevgili Oğlak, bu hafta alman gereken melek kartlarından mesajların nedir? De bunu göstersin kartı. Harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor diyor. Hmm. Sevgili Oğlaklar, bu şekilde gelmekte melek kartınızda. Evet sevgili Oğlak burçları, kendinize çok çok sağlıcakla bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diğer hafta. Evet. Şimdi gelelim sevgili kovalara. Yükselen burcu kova, güneş burcu kova, ay burcu kova olan sevgili minnoşum. Acaba sen bu hafta nasılsın sevgili kova? Ha. Şimdi kovalarda ne var biliyor musun? Acaba ben bu evlilikte, ben bu ilişkide mutlu muyum? Onu seviyor muyum? Onunla bir gelecek istiyor ve bekliyor muyum? Acaba bana sadık mı? Acaba ben ona sadık olabilir miyim? Ve ben bu ilişkide sorumluluklarımı, sorum, sorumluluklarımı bilebilir miyim? Acaba hani ne olacak? Böyle bir ikilenme, e, hele ki aşk bir ilişki, evlilik, yuva kurmayla ilgili geleceği sorgulamak ve e, e, şu da var. Adalet sorgulamak kelimesi de söz konusu söyleyebilirim. Haksızlık mı yapıyorum yoksa bana mı haksızlık yapıyor dediğiniz bir gündemi kartınız gösteriyor sevgili kovalar. Peki kova hakkındaki kişi nasıl? Bir de gel bakayım, bir de bunu göstersin kartı. Ha, ilişkinin gidişatıyla ilgili bir şeyler belirtmek, ifade etmek istiyor ama senden emin değil o da. Evet bak sana bir şeyler söyleyecek ama söyleyemiyor. Çünkü, çünkü, çünkü sana güvenemediği için. Hani sen de bu kişiye karşı onun gibi ılımlı mısın, nasılsın bilemediği için, öngöremediği için tam olarak sana yaklaşamadığını ve kendini ifade yapmakta çok da zorlandığını da kişinin kartı gösteriyor. Peki devam edelim. Sevgili Kova, bu haftaki ruh ve enerji aksanı nasıl? Bak sevgi, şefkat varken kafana sıkışmış gibi kendini görme. Kendini içe kapatmamalısın diyor. Ve sen bu hafta tamamlanışa geçeceksin. Tamamlayacaksın bazı şeyleri diyor senin için kartın. Ve şu da var. Aklındaki şeye bir bakalım.
Kovalar, yeni ayla başlattığınız şeyler, belki bak balık yeni ayında başlattığınız şey Başak Burcu'nda tamamlanışa erdi ama bunun e, hele ki bu hafta yoğun etkisini görebilirsin diyor senin için. Anlatabiliyor muyum? E, ve aklındaki işte bak e, hani böyle havada kalmış kalmış olan konular diyor ki tamamlansın ve biz mutlu olalım ve arınma yaşayalım. Negatiflikler kenarda kalsın dediği bir enerji aksanı yaşıyor. Peki sevgili kova, sen ne yapmalısın bu hafta diye bir de kartına soralım. Bak şükür et. Bu hafta bol bol şükür et ve ruhuna bu hafta hakim ol. Kendini bu hafta ne olursa olsun sevgiyle ifade etmeye özen göstermelisin. Kendini yenile ve bu hafta psikolojiye dikkat diyor senin için de kartın verdiği tema gereği. Peki sevgili kovalar, bu hafta almanız gereken meleklerinizden mesajlarınız nedir? Bir de buna kartınıza bakalım. Ben aile meleğiyim. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor. Hmm. Belki bazılarınız hamilelik haberi veya bazılarınız çocuk gündemleri veya bazılarınız bir eleme teklifi veya bazılarınız bir ciddi ilişki durumu içerisinde olabilir olduğunda kartınız verdi söyleyebilirim. Evet sevgili balık, sevgili kova burçları, kendinize çok çok sağlıcakla bakın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Evet. Gelelim balıklara. Hadi bakalım. Sevgili balık burçları, yükselen burcu balık, güneş burcu balık, ay burcu balık olan sevgili minnoş'cum. Acaba sen bu hafta nasılsın? Sevgili balıklar. Gel bakalım. Oo, çok güzel. Dur bakayım ona bakayım. Üf, efsane. Balık bu hafta var ya, üf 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 üf. Yani bu hafta girdiğin her ortama imzanı atacaksın. Müthiş bir haftadan geçmektesin. Bu hafta güzelliğin, çekiciliğin, yaptığın işler çok takdir toplayacak ve her gittiğin yerde adını konuşturacaksın olumlu yönde. Ve bu hafta insanlar seninle birlikte olduğu için huzur bulacaklar, kendini özel görecekler. Ve sen de aynı şekilde çok özel olacaksın bu hafta herkesten. Ve senin için bu hafta hani böyle hmm, e, çaba verdiğin, emek verdiğin, uğraştığın konularda diyor karşılığını bulduğun ve bolluk kapının bu hafta çok açıkta olduğu bir haftadan olduğunu da söyleyebilirim senin için balık burcu. Yani bu hafta elini neye atsam senin için bolluk kapısı söyleyebilirim. Ay mis gibi geldi. Peki devam edelim. Bu hafta bir de şu var, e, konuşmaların çok etkili olacak ve çok ikna edici konuşma durumunda olacaksın. Yani bulunduğun her ortamda insanları ikna etme kabiliyetin çok aktif olacağını belirtebilirim. E, peki aklındaki kişi nasıl diye bize bir de kartını gösterse.
Hmm. Sana karşı kendini ifade etmek istiyor ama bunu nasıl yapmalı, nasıl edecek, biraz senden de cesaret bulmak istediği konu ve gündemleri var. Ama diyor ki seni kendime çok yakın hissediyorum. Davranışların geri, duruşun geri, kendine emin oluşun geri, sana kendimi çok yakın hissediyorum dediği de bir enerji aksını var ve seninle ilgili yeni bir başlangıç yapmak, sana gelmek niyeti ve isteği de var. Belirtebilirim. Ama hani biraz da senden bir etkileşimde gelse dediği de bir enerji hali var. Hani sen bana bu hamleyi yapsan, sokulsan, etsen, hani ben sana daha rahat gelsem dediği bir enerji portföyü de var. Peki. Aklınızdaki kişi nasıl diye bakalım ama ay, böyle olması gerekiyor balıklar. Bak aklınızdaki kişi nasıl diye bakalım dedim ve çektim. Kendisi bu hafta dört mevsimi aynı anda yaşadığı ve karma yaşadığı bir döngüden geçiyor ve gelgitleri de var söyleyebilirim. Peki siz nasılsınız? Bak balığa çok ilginç geldi. Demek ki böyle olması gerekiyor cidden. Balıklar siz, sizde bir yön arayışı var ve biraz da siz hani bu hafta e, incinmişlik teması biraz aktif olabilir. Hani böyle biraz alınganlık teması da var açıkçası. Ama sizin bu hafta doğum haritası veya çakra yorumuna ihtiyacınız var olduğunda kartınız gösteriyor vizyon arayışı ile. Peki sevgili balıklar, bu hafta ne yapmanız gerekli de bize kartınız göstersin. Tarafsız ol ve bu hafta kimseden bir şey beklememen gerekecek. Tamam mı? Ve bu hafta ee, heh, şu var, umut etmeyi asla bırakmamalısın ve vicdan konuları bu hafta çok gündeme gelmemeli. Ne olursa olsun gündeme gelmemeli diyor. Tamam mı? Ne konu olursa olsun, ise haklı ve ise haksız ol diyor. Peki sevgili balık, bu hafta alman gereken meleklerinden mesajı nedir? Bir de bize kartımını göstersin. Hayvanlarla özel bir bağım var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor. Bir, ta- bir tane daha çekmek isterim. Kendine en iyi şekilde özen gösterdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu banyosu veya pedikür gibi rahatlatıcı bir bakım olanağı sağla. Oo, bak ne güzel verdi ha. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum. Hani bu e, hayvanlarla ilgili bir yorum geldi ya. E malum herkesin bir evcil hayvanı olmayabilir. E, bundan dolayı bir tane daha çekmek istedim. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum.
Evet sevgili balık burçları, kendinize çok çok sağlıcakla bakın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Evet canlarım, benden de bireysel danışmanlıklar almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamlı gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok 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 sa- e, şimdi sağlıcakla ve hoşça bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.